Size bu konuda bir örnek vermek istiyorum. Çok yakın bir tanıdığım kendilerine yaşamak için bir arsa arıyordu. Gerçekten de şehrin dışında kırsal alanda büyük bir arsa buldular ve onu istedikleri fiyata alabilme gayretine sahiplerdi. Yaklaşık olarak yedi yüz bin T L'lik bir arsadan söz ediyorum. Bu yedi yüz bin T L'lik arsayı alabilirlerdi ama baktıklarında bu arsanın parçalanamayacağını öğrendiler. Eğer bu arsayı bankadan kredi çekerek arsa alsalardı bu arsa onlar için bir pasif varlık olacaktı. Çünkü o arsanın parası nihayetinde noktası nerede olacaktı? Bankada olacaktı. Ve o arsayla alakalı her türlü gider, risk, alabileceği her türlü sorunla da kim ilgilenecekti? Alacak arkadaşım ilgilenecekti. Yani bütün riskleri üstlenen tek bir kişi olacaktı, o arsayı alan kişi. Ne düşündü? Bu bir pasif varlık olacak, bütün riskler benim üstümde olacak, ben onun bütün vergilerini ödemek zorunda kalacağım ama karşımda bana bir getirisi olmayacak. Ne yaptı? Bu arsayı almaktan vazgeçti. Peki sonra ne yaptılar? Bunu bıraktılar. Eşiyle birlikte araştırmalara devam ettiler. yedi yüz bin yerine bir milyon iki yüz bin liralık başka bir arsa buldular. Bu arsa daha büyüktü ve parçalanabilir nitelikteydi imarda. Bu sefer gittiler, ev sahibiyle görüştüler. Dediler ki biz bir planımız var. Sizle, sizinle arsanızın konusunda herhangi bir sizden indirim talep etmeyeceğiz. Ama istediğimiz şu ki bu arsanın üzerine biz bir ev yapmak ve o evi satmak istiyoruz. Bu şartla bize burayı satarsanız kabul ediyoruz. Ev sahibi de siz bilirsiniz, tabii ki yapabilirsiniz dedi. Gerçekten o fiyatı aldılar, oraya bir ev yaptılar. O bölümü ayrı olarak başka bir işletmeye sattılar. O satış getirisiyle de oradan gelen parayla da diğer mortgage'a kestikleri, yani e, aylık olarak aldıkları krediyi ödemeye başladılar. Yani bulundukları yer onlara neredeyse bedavaya geldi. Üzerine bulundukları yerin bir kısmına kendileri yaşadılar. Kalan yeri de belirli bir şekilde bir tarım arazisi olarak belirli seviyelerde işletmeye verdiler. Yani aldıkları yerden kendilerine birçok çeşit aktif kazanç sağladılar. İşte arkadaşlar, zengin bakış açısı, mali zeka böyle bir şey.